Selamünaleyküm Hür TV izleyici ve dinleyicileri. Ramazan Risalesi derslerimize devam ediyoruz inşallah. En son 7. nüktede kalmıştık. Biraz uzun bir nükte. Bir kısmını okumuştuk. Okuduğumuz yere kadar olan özet kısmı bir üst paragrafta. Bugün okuyacağımız yerin bir üst paragrafında. Orayı okuyarak inşallah dersimize devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Evet, Ramazan-ı Şerif bu fani dünyada, fani ömür içinde ve kısa bir hayatta baki bir ömür ve uzun bir hayatı bakiyeyi tazammun eder, kazandırır. Evet, bir tek Ramazan 80 sene bir ömür semeratını kazandırabilir. Leyle-i Kadir ise Nas-ı Kur'an ile 1000 aydan daha hayırlı olduğu bu sırra bir hücceti katadır. Daha önceki okuduğumuz yerlerin özeti burada. İşte Ramazan'ın ne kadar verimli bir ticaret ve ziraat ayı olduğundan bahsetmişti daha önceden de. Burada da onun önemini veriyor. Şimdi burada rakamlar var. İşte 1080 sene, işte 1000 aydan daha hayırlı. Bunlar yani afaki şeyler değil. Üstadımız bunları Kur'an'dan ve hadislerden çıkararak söylüyor. Dolayısıyla bu rakamlara inanılmalı ve hani nereden çıkıyor bu rakamlar da denmemeli. Bunların hepsi delilli rakamlar. Bugünkü okuyacağımız yere geçiyorum şimdi. Evet, nasıl ki bir padişah müddeti saltanatında belki her senede ya cülûsi hümayun namıyla veyahut başka bir şaşalı cilve-i saltanatına mazhar bazı günleri bayram yapar. Raiyetini o günde umumi kanunlar dairesinde değil, belki hususi ihsanatına ve perdesiz huzuruna ve has iltifatına ve fevkalade icraatına ve doğrudan doğruya layık ve sadık milletine has teveccühüne mazhar eder. Öyle de ezel ve ebed sultanı olan 18 bin alemin padişahı Zülcelal'i, o 18 bin aleme bakan, teveccüh eden ferman-ı alişanı olan Kur'an-ı Hakimi Ramazan-ı Şerif'te inzal eylemiş. Elbette o Ramazan mahsus bir bayram-ı ilahi ve bir meşher-i Rabbani ve bir meclis-i ruhani hükmüne geçmek muktazayı hikmettir. Evet, Şey oluyormuş eskiden herhalde bayramlarda falan veya işte Ramazanlarda mı işte aflar olurmuş mesela. Padişahlık döneminde de, gerçi Cumhuriyet'ten sonra da arada oluyormuş. Padişahlar o güne mesela işte Ramazan ayı girdi veya kandillerde veya tam zamanlarını hatırlayamıyorum, Ali abi siz daha iyi bilirsiniz. O zamanlarda özel böyle af çıkarırlarmış, işte yemekler dağıtırlarmış. Halkına, raiyetine ikramlarda, ihsanda kendi çapında bulunurlarmış. Ramazan ayı da bakın 18 bin alemin Rabbinin insanlığa hitabının başladığı ay. Dolayısıyla çok önemli bir ay. Rabbimiz de bu aylarda bize ihsanlarda bulunuyor. Evet Ali abi. Cümle cümle gidelim.
Şimdi nasıl ki bir padişah müddeti saltanatında, padişah saltanatı boyunca belki her senede ya cülûsü humayun, yani tahta geçişinin bir ikramı olarak bir ikram yapar.
Evet. Evet.
Tahta geçişinin şeyini kutlar yani. Her sene bir dağıtır raiyetine, askerlere, ordusuna, işte vezirlerine vesaire, komutanlarına, yöneticilerine, birinci derece, ikinci derece, her duruma göre yani herkese Cülûs-u Humayun denen padişah tahta geçtiğinin sene-i devriyesinde bir şey dağıtır.
Osmanlı'da var mı?
Cülûs-u Humayun namıyla veya başka bir şaşalı cilve-i saltanatına mazhar bir günleri bayram yapar. Veya saltanatı döneminde önemli bir fetih yapılmış. Önemli bir hadise, bir olay yapılmış, bir gelişme yaşanmış. Onu özel olarak bayram ilan eder ve o bayramda nasıl ki bir çocuklara harçlıklarını, özel harçlıklarının dışında daha fazla bir harçlık veririz değil mi? Onlara daha fazla bir itinayla bakarız. Yiyecek, giyecek, giyim, kuşam vesaire donatırsak, aynen öyle padişah da böyle günlere özel olarak bir bayram ilan eder. Raiyetini yani halkı kendine itibar edenler o günde umumi kanunlar dairesinde değil, herkese belli zamanlarda belli maaş verir, belli gelir olur. Ama bunu bu günlerde bu maaşların dışında belli bir şey, kanunlar dairesinde değil, belki hususi ihsanatına ve perdesiz huzuruna, her zaman padişahın huzuruna girmek mümkün değil. Ama o gün, o bayramda, o cülüste, o vesairede ne yapar? Herkes kendi huzuruna alır herkesi. Başka zaman almaz. Belli kanunlar var, belli prensipler var, belli töreler var, belli kurallar var. O kurallar çerçevesinde ancak ve herkesi de almaz vesaire. Ama o bayramlarda, o günlerde perdesiz olarak huzuruna ve has iltifatına, özel bir iltifatına Ve fevkalade icraatına ve doğrudan doğruya layık ve sadık milletini has teveccühüne mazhar eder. Özel olarak onlara yönelir, onlara iltifat eder, onlara ikramlarda, ihsanlarda bulunur. O özel günlerde, özel durumlarda. Öyle de evet.
Bir şey oldu. 23 Nisan oluyor mesela. Normalde çocuklar hiçbir şekilde Cumhurbaşkanı ile Başbakanla görüşemezler veya o başkanlık koltuklarına oturamazlar. Ama o gün çocuk bayramı diye devlet erkanı böyle bir jest yapıyor. Gelsinler, çocukların gönlü olsun. Geliyorlar, meclis koridorlarında geziyorlar, bakanlık koltuklarına oturuyorlar, Cumhurbaşkanlık koltuklarına oturuyorlar. O güne has bir şey yani. Sadece o gün oluyor. Aynı bunun gibi düşünebiliriz yani.
Evet. Öyle de evet, ezel ebed sultanı olan 18 bin alemin padişahı Zülcelal'i. Zülcelal heybet, azamet ve muhteşem değil mi? Büyüklüğünü ondan sonra gösteren Cenab-ı Hakk'ın 18 bin alem dediği çokluktan kinayedir.
Evet.
Nedir bu 18 bin alem? Atom aslında atom altı parçalar, elektron, nötronlar bir alemdir kendi başına zaten. Şimdi o zamanın görüş ve düşüncesine göre böyle bir rakam çıkarmışlar alemlerde. Ama elhamdülillah Rabbil Alemin derken, burada da 18 bin alem derken çokluktan kinaye, yani atomlar bir alemdir. Hücreler bir alem değil mi? Hakkında binlerce kitaplar yazılıyor. Nasıl bir alem? Üniversiteler değil mi? Üniversiteler, profesörler, ilim adamları, fikir adamları onlar sadece hücreyi inceliyor mesela üniversitelerde vesaire. Onda uzuvlar bir alem, unsurlar bir alem, hava sayfası bir alem, her bir bitki, her bir çiçek bir alem, çiçekler alemi, bitkiler alemi, denizler alemi ve yıldızlar, her bir yıldız bir alem zaten. Bunu sayınca böyle 18 bin işte çokluktan kinaye dediğimiz gibi 18 bin alemin sultan, padişahı Zülcelal'i, o 18 bin aleme bakan, teveccüh eden ferman-ı alişanı olan Kur'an-ı Hakim. Kur'an-ı Hakim 18 bin alemi içine alıyor. Yaş ve kuru her ne varsa içindedir. O 18 bin alemi içine aldığından dolayı bu Kur'an'ı, şanlı olan bu fermanı Allah'ın emrini, Kur'an-ı Hakim'i her şeyi hikmetle anlatan, beyan eden, her şeyi en özgü, en güzel, en mükemmel anlatan, izah eden, ortaya koyan Kur'an'ı Ramazan-ı Şerif'te inzal eyle.
İşte böyle bir ayda onu özel bir gün olmuş oldu. Kur'an kainatın dönüşümüdür. Alemlerin dönüşümüdür. Kur'an'ın yeryüzüne inmesi çünkü kainatın padişahının fermanıdır. Ezel ve ebed sultanının fermanıdır. Öylece büyük bir dönüşüm, büyük bir gün, büyük bir hadise bu. Yani burada bu dünyada bile hafızalarımızın tam alamayacağı kadar bir hadisedir. Onun tam hakikati inşallah ebed aleminde o duygularımız sonsuzluğa uygun bir vaziyete gelince anlayacağız. Böyle bir aleme bakan bu Ramazan-ı Şerif'te bu Kur'an'ı inzal eylemiş, indirmiş. Elbette o Ramazan'a mahsus, o Ramazan mahsus bir bayramı ilahi, ilahi bir bayram ve bir meşher-i Rabbani. Allah her şeyi nasıl terbiye ediyor, idare ediyor, yönetiyor, sevk ediyor, yaratıyor. İşte her şeyin toplandığı bir meşher, bir toplanma yeri ve bir meclis-i ruhani hükmüne geçmek muktezai hikmettir. Hikmetinin gereği olarak da madem ki Ramazan-ı Şerif'te Kur'an inmiş, Kur'an'ın da büyük işte Ezel Ebed Sultanı'nın fermanı olduğu anlatılmış yukarıda. İşte o Ramazan-ı Şerif'i özel bir bayram, özel bir gün, özel bir şey yapmış ve bu özelliğine binaen nasıl bayramlarda, ikramlarda, ihsanlarda bulunuyorsak biz, Cenab-ı Hak da bu özel bayramında hikmetinin gereği olarak da böyle yapmış, pek çok ihsanlara, ikramlara mazhar ediyor insanları.
Evet. Madem Ramazan o bayramdır, elbette bir derece süfli ve hayvani meşagilden insanları çekmek için oruca emredilecek. Ve o orucun ekmeli ise mide gibi bütün duyguları, gözü, kulağı, kalbi, hayali, fikri gibi cihazat-ı insaniyeye dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Yani muharremattan, malayaniyattan çekmek ve her birisine mahsus ubudiyete sevk etmektir. Mesela dilini yalandan, gıybetten ve galiz tabirlerden ayırmakla ona oruç tutturmak ve o lisanı tilaveti Kur'an ve zikir ve tesbih ve salavat ve istiğfar gibi şeylerle meşgul etmek. Mesela gözünü namahreme bakmaktan ve kulağını fena şeyleri işitmekten men edip gözünü ibrete ve kulağını hak söz ve Kur'an dinlemeye sarf etmek gibi sair cihazata da bir nevi oruç tutturmaktır. Zaten mide en büyük bir fabrika olduğu için oruçla ona tatile eşkal ettirilse başka küçük tezgahlar kolayca ona ittiba ettirilebilir. Evet.
Madem Ramazan o bayramdır, elbette bir derece süfli, yani aşağı bayağı ve hayvani meşgalelerden insanları çekmek için oruca emredilecek.
Yani basit işlerden uzaklaştıracak insanları. Çünkü bayram. Çünkü şimdi bayram var. Yani bırakın, başka şeyleri bırakın deriz değil mi?
Evet.
İşinizi, şeyinizi, diğer işleri, basit meseleleri bırakın. Şimdi bayram var, şimdi padişahın cülüsü şeyi var, bilmem neyi var. Oraya koşarız yani değil mi? Merasime koşarız. Diğer basit işleri bırakırız. Diğer dünya işlerimizi bırakırız. Dolayısıyla bu bayramda da Cenab-ı Hak oruca emrederek basit, süfli dediği basit işler, basit meşgallerden ve hayvani, nefsi tabi olan şeylerden insanı ne yapıyor? Uzaklaş. Emrediyor ki bunlardan uzaklaş. Ve o orucun ekmeli ise, oruç nasıl tamamlanıyor?
Evet.
Burada şey yapıyor değil mi? Bu cümlede. Evet.
Oruç nasıl tutulur? Üstadımız burada bize tarif ediyor şimdi. Ve o orucun ekmeli ise mide gibi bütün duyguları, yani sadece açlık değil. Mesela bazı benim de arkadaşlarım var. Oruç tutuyor ama namaz kılmıyor mesela. Veya gıybet ediyor, yalan söylüyor yeri geliyor. Veya harama bakıyor. Şimdi böyle öyle oruç olmuyor yani. O zaman ne diyor Peygamberimiz? Sadece açlık kalır diyor, değil mi? Bir hadis-i şerif var.
Evet.
Şimdi demek ki oruç tutarken sadece midemizi aç bırakmayacağız. Yani midemizi terbiye değil, nefsimizi terbiye değil, bununla birlikte duygularımızı, gözümüzü, kulağımızı, kalbimizi, hatta hayali fikri gibi cihazat insani, insana verilen cihazları dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Şimdi soru şu, kalbe ve hayale nasıl oruç tutturulur?
Evet.
Tamam, göz, kulak bir şekilde hani bunu anlayabiliyorum ben mesela. Ama kalp ve hayale nasıl oruç tutturulur?
Şimdi ne diyoruz? Ben oruçluyum, yemek yiyemem. Su içemem.
Evet.
Başka bir şeyler yapamam. Yani herhangi bir yiyecek, içecek falan ondan uzak kalırız. Bu nedir? Bu orucun mideye tutturulan bir oruç değil mi? Ağza tutturulan bir oruç. O zaman göze nasıl oruç tutturulur? Harama bakmamak, bakmamak.
Haram.
Göz çünkü tefekkürle, ilahi hakikatlerle şey yapması lazım. Oruç başka zaman bakmayacak ama oruç zamanında hiç bakmayacak haramlara. Dolayısıyla ona o işten, o bakma şeyinden, harama bakmaktan onu men etmek, onu oruç tutmaktır. Ona o ibadeti yaptırmaktır. Gözün ibadeti o. Hayalin ibadeti ne?
Hayalin orucu ne? Hayal ne yapar? Rastgele ondan sonra olur olmaz şeyleri hayal eder, düşünür değil mi? Hayal ederiz biz. Hayaller kurarız.
Evet.
Olmayacak şeyleri veya bazen gayrimeşru şeyleri hayal ederiz. İşte Ramazan-ı Şerif'te hayale dahi ibadet ettirmek ve oruç tutturmak, daima mukaddes şeyleri, güzel hizmetleri, iman hakikatlerini, İslam hakikatlerini anlamanın, anlatmanın, tebliğ etmenin, hizmet etmenin hayalini kurmak. Binlerce kişiye işte vurdum, kırdım, döktüm, şöyle uçtum, uçtum gibi hayaller yapacağına, şu hakikatleri şu binlerce kişi insanlara gittim, teker teker anlattım, şu hakikatleri bildirdim, şunu söyledim diye onun hayalini bile kurmak, hayalin ibadeti ve aynı zamanda da orucu olmuş oluyor. Orucu başka şeylerden, malayaniyattan, boş şeylerden hayalimizi uzak tutmak, ona oruç tutturmak anlamındadır. Gözü öyle, kulağı ilahi hakikatleri işitmek, dinlemek, gıybetten uzak kalmak, gıybet edilenlerin yanında oturmamak. Dolayısıyla hem kulağın ibadeti hem orucu olmuş oluyor. Kalbimiz iman hakikatlerini, kalp iman hakikatlerini, olumlu ve olumsuz duyguların üretim merkezidir. Kalbimizi olumsuz duygulardan sıyırıp ulvi, yüce hakikatleri, manaları düşünmek. Mahalli iman olduğu için tefekkür etmek, kalbi devamlı güzel şeylerle meşgul etmek, onun da ibadeti oluyor. Fikri gibi cihazat insaniyet. Fikri dediğimiz akıl yani. Kuvve-i müfekkiremiz var. Tefekkür etme, düşünme. Daima iman hakikatlerini, Kur'an hakikatlerini tefekkür edip düşünmek, aklın nesidir? Ölçmek, biçmek, hakikatlere karşı hakikatleri değerlendirmek, fikrin, kuvve-i müfekkirenin ne yolu gibi cihazatın ibadeti olmuş oluyor. Bu cihazat insaniye dair bir nevi oruç tutturmaktır. Evet, yani muharremattan, haramlardan değil mi? Malaniyattan çekmek. Boş şeyleri hayal etmemek.
Hoş.
Boş şeyleri hayal etmemek. Boş şeyleri düşünmemek. Haramları hayal etmemek. Haramları düşünmemek. Haramlara bakmamak. Haramları işitmemek. Boş şeyleri işitmemek. Boş sözleri, boş lafların yanından uzaklaşmak. Ondan sonra muharremattan, malaniyattan çekmek, ve her birisine mahsus ubudiyete sevk etmektir. Göz ne için yaratıldı? Dil ne için yaratıldı? Değil mi? Allah'ın nimetlerini şey yapmak için, değil mi? Tatmak için, tartmak için yaratıldı. Kalp ne için yaratıldı? Mahalli imandır. İman ve tefekkür etmek. Akıl ne için yaratıldı? Tefekkür etmek, düşünmek, anlamak için. Ölçmek, biçmek için. Onun için orada onu kullanmak. Olumsuz şeylerden uzaklaştırıp, menfi hal ve hareketlerden uzaklaştırıp bunları o yaratılış gayelerine uygun kullanmak onların ibadetleri.
Evet. Zaten
Mesela, evet, mesela yalandan. Evet.
evet. Yalandan, gıybetten ve galis yani edebe aykırı tabirlerden ayırmakla onu oruç tutturmak ve o lisanımızı, dilimizi Kur'an tilavetleriyle, Kur'an okuyarak, zikirle, tesbihle ve salavat ve istiğfar etme, tövbelerle, şeylerle meşgul etmek. Mesela gözümüzü namahreme bakmaktan ve kulağını fena şeyleri işitmekten men edip ve gözümüzü ibrete ve kulağımızı hak söz ve Kur'an dinlemeye sarf etmek gibi sair cihazata da yani sair diğer uzuvlarımıza da bir nevi oruç tutturmaktır. Zaten mide en büyük bir fabrika olduğu için oruçla ona tatili eşkal ettirilse başka küçük tezgahlar kolayca ona ittiba ettirilebilir. Buradan ben şunu anlıyorum. Demek ki nefsin şarteli mide. Doğru mu abi?
Eyvallah.
Bak buradan bir mesaj çıkıyor mesela. Yani mideyi kıstın mı, yemeği içmeyi kıstın mı diğer uzuvlar da ona tabi olur diyor burada. Ettirilebilir diyor yani. Demek ki kolaylaşıyor yani. Zaten Peygamberimiz öyle demiyor mu? Nefsine hakim olamayan oruç tutsun diyor değil mi? Böyle bir hadis var. Bak üstadımız buradan almış büyük ihtimal.
Eyvallah.
Zaten küçük tezgahlar da kolayca ona ittiba ettirilebilir. Evet, buyurun abi.
Yani şimdi mide doluyken kafa boş olur. Zaten görmüyor muyuz? Yediğimizde çokça yedi kendimizden geçiyoruz değil mi?
Evet.
Ve mideyi devamlı mideyi düşünmek, yemeği düşünmek zaten açlığı artırır. Devamlı yemeği içmeyi düşünmek ne yapar? Şeyi artırır. Gaflete verir. Yani o işe yoğunlaştırır. Aklımızı da, kalbimizi de, düşüncelerimizi de, fikrimizi de, kulağımızda hep o yemeği nasıl elde edeceğiz? O yiyeceği, içeceği nasıl elde edeceğiz? Nasıl ulaşacağız? Nasıl yapacağız? Onu düşünür devam. Ama ona oruç tutturmakla o işlerden artık men et.
Evet.
Ne zaman mide boş kalırsa o zaman kafa doluyor, zihin doluyor, kalp doluyor. Neyle dolduruyorsun o zaman? Tilaveti Kur'an. Kur'an okuyarak.
Buradan uzaklaşıp süfyanattan, malayaniyattan vesaireden uzaklaştırıp o tezgahları Kur'an tilaveti, dilimizi yani onunla ve zikir ile, zikir anlamaktır, anmaktır, düşünmektir, tefekkür etmektir aynı zamanda. Yani bugün anlaşılan anlamda tek boyutlu üstad mana yüklemiyor zikre. Zikir saati söylenen sadece tesbih çekmek değil. Onu zaten ikinci kelimede söylüyor. Zikir ve tesbih. Zikir aynı zamanda ikinci boyutu anlamak, düşünmektir. Kur'an zikir kitabıdır. Bu kadar hakikatleri içine aldı. Bu kadar şeyleri düşündürüyor. Bu kadar tefekkür ettiriyor. Demek ki zikir aynı zamanda Allah'ı ve yarattıklarını ve mahlukatını ve diğer iman esaslarını tefekkür etmek, düşünmek, anlamak, anmak anlamında zikirdir ve tesbih etmektir. Zaten Cenab-ı Hakk'ı bütün eksikliklerden, noksanlıklardan beri olduğunu ifade etmektir. Allahu Ekber diyerek, Subhanallah diyerek, değil mi? Elhamdülillah diyerek tesbihat yaparız. Ve salavat, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirmek ki zaten farzdır. Kur'an'da da var. Onun ismi anıldığında ona salavat getirir. Salavat nedir? Dua etmek. Değil mi? Ona dua etmek, onu yüceltmek anlamındadır. Ve istiğfar ile günahlarımıza tevbe istiğfar ederek gibi şeylerle meşgul etmek, mesela gözünü namahreme bakmaktan ve kulağını fena şeyler işitmekten men edip gözünü ibrete ve kulağını hak söz ve Kur'an dinlemeye sarf etmek gibi. Gözünü ibrete, Allah'ın bin bir değil mi esması, tefekkür etmiyor musunuz, bakmıyor musunuz, düşünmüyor musunuz, görmüyor musunuz diyerek devamlı ibretli şeyleri, yeryüzünü dolaşın, Cenab-ı Hakk'ın işte rahmet eserlerine bakın, yeryüzünü dolaşın, geçmiş kavimlerin başına gelenlere, her bir peygamberi kavminin başına gelen olaylar, hadiselere ne için gelmiş, nasıl gelmiş, ne olmuş, hangi hareketleri, hangi tavırları onların musibetlere şey olmasına veya kurtuluşlarına sebep oldu. Onlardan ibret alın, gözünü ibrete ve kulağını hak söz Kur'an dinlemeye sarf etmek gibi sair cihazata da bir nevi oruç tutturmaktır. Zaten bir de en büyük bir fabrika olduğu için oruçla ona tatili eşgal ettirse, ona tatil verirse, artık mide boş alınsa, başka küçük tezgahlar kolayca ona ittiba eder. Bu zaten ilmi bir şey, ettirilebilir. Zaten bu ilmi fikri bir şeydir ki tarihte pek çok insan hatta çok okumak için yemeği kaldırmış adam. Hiç yemiyor. Yani çok bir şey yemiyor. Çok az bir şey. Yani yemekle ne yapıyor? İştigal etmiyor, uğraşmıyor, çalışmıyor. Evet.
Evet.
Bu şekilde 7. nükteyi de bitirmiş olduk abi. Burada kalalım inşallah. Bir sonraki dersimizde 8. nükteden devam ederiz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.